Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kazlarımızla bir video çekeceğiz. Şöyle anaç olarak iki dişi bir erkek var, yavru olarak da iki dişi bir erkek var. Toplam şu an burada iki erkek dört dişi var. Aslında tam sene üretimlik ama bunları da bu gidişle sahiplendireceğim hani. Yavrular bunun yavrusu. üç tane çıkmıştı bildiğiniz gibi. Üçü de sapasağlam büyüttüm zor olsa da. İkisi siyah gagalı Çin kazına benziyor, aynı baba kaza gibi. Diğer bir tanesi siyah beyaz yerli kaza benziyor. Kapı açık mı bakalım, bir ona göre dışarı kovalayalım. Kapı açık. Hadi bakayım dışarı. Kış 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 kış. Hop Ezgin, Ezgin ne yapıyorsun Ezgin? Evet, şimdi kazlar gezinme alanlarında. Burası onların otlama alanları. Şurada elma ağacının altında da leğen koydum oraya, içinde yüzüyorlar. Kamera nasıl hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.